Son günlerde emniyet güçleri tarafından düzenlenen operasyonlarda satılmak üzere hazırlanan yüksek miktarlarda sahte deterjan ele geçirilirken uzmanlar, sahte ve gerçek deterjanın nasıl ayırt edilebileceğine yönelik vatandaşlara uyarılarda bulundu. Profesör Doktor İsmail İnci, vatandaşların deterjan alırken dikkat etmesi gereken, eğer almadan bakılmadıysa alındıktan sonra üründe incelenebilecek hususları sıraladı.
Son günlerde çok büyük miktarda devletimiz sahte deterjan yakalıyor ve bu konuda büyük bir mücadele veriliyor. Tabii bizlerin de tüketici olarak bazı ipuçlarıyla sahte deterjanları gerçek deterjanlardan ayırt etmemiz mümkün. Bu yönetmeliğe uygun olarak çıkarılan deterjanlar, gerek çamaşır deterjanları gerekse bulaşık deterjanları güvenilir ve sağlık açısından büyük bir risk teşkil etmiyor. Fakat problem belirttiğiniz şekilde bu yönetmeliğin dışında kaçak yollarla üretilen ve piyasaya arz edilen, ne yazık ki bazılarımızın da bazı vatandaşlarımızın da farkında olmadan kullandığı deterjanlar. Fiyat eğer piyasa fiyatının çok altındaysa bu bizim için ilk ipucu olmalı. Büyük ihtimalle bu deterjan sahtedir. İkinci olarak yine deterjanı almadan açmadan ambalajına bakmalıyız. Sahte deterjanların ambalajlarının baskı kalitesinin gerçek deterjanlara göre daha düşük kalitede olduğunu görebiliyoruz ve seri numarasına bakıyoruz. Eğer seri numarası etrafındaki diğer paketlerle aynıysa, bu mümkün değil teknik olarak, büyük ihtimalle bu deterjanın sahte olduğunu söyleyebiliriz. Deterjanın fiyatından anlayamadık, ambalajından anlayamadık, deterjanı aldık, eve geldik. Üçüncü olarak neye bakacağız? Üçüncü olarak paketi açtığımızda deterjanın görüntüsünü inceleyeceğiz. Sahte deterjanların genellikle çok ince taneli, adeta pudra tane büyüklüğünde olduğunu görüyoruz. Yani çok ince taneli ise bu da bizim için şüphe uyandırıcı bir unsur olmalı. Dördüncü olarak belki de en basit, en kolay uygulanabilir testimiz koku testi. Gerçek deterjanlar, genellikle gerçek deterjanların kokusunu biz biliyoruz, bilinen bir deterjan kokusuna sahiptir. Zamanla değişmez bu koku. Sahte deterjanların ise zamanla değişen bir kokusu vardır. Bunu derhal imha etmeliyiz veya yetkili makamlara şikayette bulunmalıyız. Asla kullanmamalıyız. Gerçek deterjanlar az miktarda oldukça etkili temizleyicilerdir.
Profesör Doktor İnci, sahte ürünlerin hem çevreye hem kişilere zarar verdiğine dikkat çekerken, Profesör Doktor Doçent Doktor İlteriş Oğuz Topal da sahte ürünlerin ciltte oluşturduğu olumsuz etkilere ilişkin konuştu. Doçent Doktor Topal, sahte ürünlere uzun süreli maruziyetin ciddi etkileri olduğunu söylerken, tedavi konusunda uzmanlardan yardım alınması gerektiğini vurguladı.
Bakanlık onayı olmayan toksik ve kimyasal madde içeren temizlik ürünleri özellikle ellerde lezyonlara neden olabiliyor.
Ellerde maruziyet sonrasında kuruluk, bunun dışında kızarıklık, fissür dediğimiz çatlaklar ve ilerleyen dönemde de ülserler, kurutlanmalar ve bir takım kanamalı yaralar oluşabilmekte. Biz bunları özellikle ev hanımlarında, ev işi yapan ev hanımlarında gözlemleyebiliyoruz. Aslında burada asıl yapılması gereken bu kimyasal ajanla maruziyetin engellenmesi. Biz özellikle ev hanımlarına eldiven kullanmalarını öneriyoruz. Lateks içermeyen eldivenleri öneriyoruz. Sık sık ellerini nemlendirmeleri gerektiğini tavsiye ediyoruz. Ama bazen hastalarda çok şiddetli egzamalar görebiliyoruz. Bu durumda da tabii bizim kullandığımız bir takım medikal ilaçlar var. Onlara başvurabiliyoruz ve bunları da belirli bir sürede hastalara kullandırıyoruz. Kullanabiliyor. Özellikle alkali maddelere maruziyet sonrasında ciltte yanıklar oluşabiliyor. Burada da bir an önce tabii bu maddeyi uzaklaştırmak için yıkanması gerekiyor temas eden bölgenin.